Televizyon niye kapalı ya?
İşte 40 gün açılmaz derler ya.
Ha, doğru söylüyorsun. O zaman siz bilirsiniz. Bu ne lan? Bunu sen mi ısırdın lan? Oğlum bunun üzerindeki diş izi falan değil. Resmen rende izi. Sezai sana bir şey değil mi? Sen bundan sonra var ya hiçbir kağıda imza atma, parmak basma. Direkt kağıdı ısır. Çünkü nevi şahsına münhasır dişlerin olduğu için belki tarihe kalır. Louvre Müzesi'ne gidersin. <laughs>
Oğlum canım çok sıkkın zaten, üzerime gelmeyin ya.
Allah Allah. Hayırdır lan? Senin bu oğlan niye okulda değil?
Karakola gideceğiz.
Ne karakol lan?
Geçen cuma bu pislik imam minberdeyken gözüne lazer tutmuş.
Ne? Ne diyorsun lan?
İmam minberdeyken gözüne lazer tutmuş. Adam haklı olarak şikayetçi oldu tabii. Artık her cuma vakti karakola götürüp imza verdireceğim.
Yalnız bir cuma gidersin, iki cuma gidersin. Üç cumadan sonrası biliyorsun ki nanay.
Ben de onu dedim. Nanay dedim. Her cuma dedim ben seninle gelemem dedim. Durumu anlattım.
Ne dedi?
Oğlum yüzüme mal mal baktı. Hiçbir şey anlamadı. Din dersinden sıfır aldı diyorum lan.
Yalnız Sezai bak demeyeyim demeyeyim diyorum da. Senin bu oğlan bulmacaları da ziyan ediyor ya. Müşterilerin hepsi şikayetçi.
Ona ne yapmış?
Ya kutucukların içerisini kafasına göre cevaplıyor. Sonra soruların üzerine çiziyor. Cevaplara göre soru yazıyor. Bir de doktor gibi yazıyor biliyor musun? Sanki bana cerrah. Bir tek kendisi anlıyor.
Şeytan, şeytan.
Deccal, deccal.
Deccal.
Artık kime çektiyse.
Kalk lan. Kalk lan. Kalk git karakola. Bekle geliyor.
Memnun musun işi kabul ettiğin için?
Vallahi Eda ben bugüne kadar bana teklif edilen hiçbir işi reddetmedim ki. Sırf bu yüzden 3 sene Japonya'da nükleer reaktörde çalışmak zorunda kaldım. Hiç denk geldim bilmiyorum ama ben geceleri karanlıkta uranyum gibi yemyeşil parıldarım. Reaktör işi çok sakat iş.
İyi günler. Ben bir hamilelik testi alacaktım da. Tabii ki.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi niye alıyorsunuz ya? Boşa bir dünya masraf. Ben size beleşe yaparım hamilelik testi. Buyurun gelin böyle. Gelin gelin buyurun oturun ya. Çekinmeyin tamam ben. Hanımefendi şimdi ben size cevabı evet ya da hayır olan sorular soracağım. Ona göre anlayacağız hamile olup olmadığınızı, tamam? Tamam. Soru 1. Karnınızda böyle solucan gibi kıpır kıpır eden bir şeyler oluyor mu?
Hayır.
Hayır. Güzel. Soru 2. Partneriniz mevzu esnasında hain düşman al sana bombe. Oh yeah. <laughs> ÖTV kalkmış diyorlar ya, doğru mu diye bağırdı mı?
Evet.
Evet, evet, çok güzel. Soru 3. Siz de yabancı film izlerken eleman yatağa ayakkabılarıyla girdiğinde puh pislik herif bu da modernlik değil artık ya diye içinizden geçiyor mu?
Geçiyor.
Geçer, geçmeli, geçiyor. Dördüncü ve son sorumuz. Yalnız bu biraz özel bir soru. Yani isterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Sizce sadece Celil Cengiz Düğün Dernek filminde neden yoktu?
Çünkü başka bir filmde oynuyordu.
Algı yönetimi başarılı. Güzel. Teşekkürler. Evet, testimizin sonucuna göre siz hamile değil Bağkur emeklisi çıktınız. Ana nasıl oldu lan bu?
O yüzden size normal bir hamilelik testi verelim, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Evet ya, öyle yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hanımefendi, bari testin üzerine işaretleme yapmayın da işiniz bittikten sonra ihtiyaç sahibi birine verirsiniz, tamam? Biraz empati lütfen. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Bye gelsin. Allah Allah.
Az! Allah! Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyaçımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım, ilaç etkisini gösterdi. İbrahim kendine gel.
Lan o ilacı yuttun mu sen?
Karakola kadar sabret abi.
Karakola kadar Sabit abi. Nereye Sabit değil? Bırakın şu çalının içine yapayım işte.
Arkadan kelepçelemem lazım. Araç dışına çıkartamam.
Arkadan kelepçelersen sen indirirsin, sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak, arkadayken nasıl yapayım?
Biraz sabredeceksin abi.
Abi kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Memur bey bir şey mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan?
Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa...
Tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarım saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz bana şu yokuşun sonuna bir atın. Lan! Lan! Ben sizi atın derken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm. Gidin siz. Gittiler ya lan.
Bin arabaya.
Vallahi memur bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bu yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin.
Af!
Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu?
Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir nevi aktarma yaptım yani.
Konuşma hadi, gir içeri.
Vallahi memur bey ben bir şey yapmadım. Aha bu mal yaptı.
Abi şaşırtma bin. Lafın gerisi demiyorum. Bırakacağım şimdi bin.
Bu adam laftan anlamıyor. Yat lan. Yat çabuk yere.
İyi.
Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana.
Al işte bu da mal değneği.
Memur Bey, siz öyle silah çekince ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı.
Ya vurun şu meymeni sizi ya. Sıkın şunun bacağına.
Silah lan! Elini başının üstüne koy! Diyorsun! Çömel! Sessizce bekle!
İstersen bir de kemeri gevşeteyim, arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Baba ikisi duyar. Tamam ya. Tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömelmese çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede menisküs var. Irsi biliyor musun? Rahmetli dedem namazları böyle sandalyeye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın.
Vur davulcu tokma!
O kadar kalabalığın bizim kahvenin önünde ne işi var lan? Vallahi ne yazdığını çözemedim pankartta ama anladığım kadarıyla Hilmi'nin gözaltı süresi dolmuş abisi.
Allah Allah, nasıl kızdıysa Hilmi abi davul zurna eşliğinde dövecek bizi herhalde. Baksana bir karnaval havası.
Davullu zurnalı dövün töreni diye bizim bilmediğimiz bir adet mi var ne?
Çek! Aha! Aha da geldi vallahi koç yiğitler. Geldiler. Gelin, gelin, gelin.
Hilmi geçmiş olsun, çıkmışsın.
Ya benim size canım feda. Ne var yani sizin yüzünüzden nezarette bir gün misafir etmişlerse?
Hilmi abicim borcumuz borç. Ödeyeceğiz. Bir planımız var. İlk senin borcunu.
Hangi borç ya? Vallahi daralırım. Duymamış olayım. Yani mahallemizin ilk illegal insanına bir yüzüğü feda etmişim. Çok mu? Aha da herkes şahit. Sildim lan borcunuzu. Aha lan mı dedim. Özür dilerim. Sildim oğlum borcunuzu. Aha oğlum mu dedim. Özür dilerim. Sildim aslanlar borcunuzu.
Ne oluyor lan?
Ey mahalleli! Bugüne kadar boynumuz büküktü. Her mahallenin en az bir iki gayrimeşru kovalayan ağır abisi varken bizim mahallemiz sempatik sıcak bir aile mahallesi olarak görülüp diğer mahalleler tarafından eziklenirdik. Şimdi bu iki adam sayesinde artık bizim de mahalle bir mafyamız var. Helal olsun. Mahallemiz sizinle gurur duyuyor. Helal olsun size.
Ya bir susun ya. Ne mafyası ne gayrimeşru. Kardeşim ne uyduruyorsunuz kafanızdan ya? Bizim o taraklarda bezimiz yok.
Tabii canım olmaz. Olur mu hiç? Olur mu?
Yo, yo asla. Hayatta inanmam. Görsek de inanmayız. Hiç alakanız yok. Bizden sır çıkmaz. Hayatta çıkmaz.
Çok şükür bugünleri de gördük. Zaten sizin bu yollara gireceğiniz daha küçüklüğünüzden belliydi.
Evet, bak hiç unutmam. Metin daha 11 yaşındaydı ya.
Toplu sünnet töreninde sünnet olmuştu. Annesi yara olmasın diye etek giydirmişti. Arkadaş Metin o eteği bir sevdi, 6 ay üzerinden çıkartmadı. Hayır bir de uçarı çocuk. Sabah akşam frikik veriyor. 6 ay mahallede öyle dolaştı. Ama kimseye eyvallah etmedi ha.
Utandırıyorsun beni abi.
Böyle de mütevazı bir çocuk ya.
Tamam neyse. Ben şimdi nezaretteyken adak adamıştım. Eğer Yüce Rabbim bu iki koç yiğiti bir daha bana görmeyi nasip ederse koç keseceğim demiştim. Getirin koçu, getirin.
Abi sen ne yapıyorsun Hilmi abi ya? Niye kesiyorsun hayvanı?
Kesmeyeyim mi? Kafasına mı sıkacaksın?
Ya ne kafasına sıkmasından bahsediyorsun sen? Durduk yerde hayvancağıza yazık ya.
Mahalleli duydunuz değil mi? İşte böyle vicdanlı bir mafyamız var. O zaman ben de dostluğumuzun bir nişanesi olarak tıpkı bir beyaz güvercin gibi bu koçu doğaya salıyorum. Hadi diye, muchos gracias diye. Mışa, mışa, mışa. Ahay, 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 ahay.
Ne yaptın şimdi hayvanı doğaya saldım diye şehrin ortasında bırakıyorsun abi ya. Sinerji mi olacak hayvan?
Salmayayım mı? Kafasına mı sıkacaksın?
He kafasına sıkacağım getir.
Ya ne diyorsun Hilmi sen? Hayvancağıza yazık günah ya. Götünün sahibine verin yakalasınlar tabii ya.
Yakalasınlar mı? Mahalleli abilerimiz hayvanı yakalayın diyorlar. Mahallemizin abileri öyle istiyor. Koşun, koşun.
Bu ne lan?
Otobüs bileti Divriği Turizm. Tek kişilik tek yön. Sadece gidiş. Zaten oralara gidip suyunu içen bir daha dönüp bakmaz buralara. Bu böyle olmayacak lan Metin. Eda bir seçim yapacak. Ya sen ya ben. Kaybeden otobüse biner.
Lan ne yapacağım ben Divriği'de?
Kangallarımı seversin. Sivas'taki dedemle oturup Sex and the City'yi izlersin. Gerçi o biraz rahat durmaz ama ne yapacağız? Ulan hemen de nasıl kabullendin yenilgiyi? O elindeki kurbağacık mı senin?
Evet, silah çekeceksin sandım.
Karşılığında kurbağacık mı çektin? Sıktığım kurşunu havada kurbağacıkla vurup bana mı döndürecektin? Oğlum Metin ya, sen nasıl bir çocukluk yaşadın oğlum? Kırpığı gerçek mi zannediyorsun? Cüce var lan onun içinde.
Olur mu lan öyle şey ha? Öyle bir saçmalık olabilir mi? Gerizekalı. Kurşuna ben bir tane ortadan böyle vuracaktım, ikiye bölecektim, parçalanacaktı, sağımdan solumdan geçecekti, vurulmayacak.
Ben bunu duymadım. Yok, vallahi duymadım ya. Sağda solda da böyle konuşma sakın. Oğlum sen çundisin lan. Aduket atamazsın. Yarım daire yapıp yumruğa basma. Aduket bizim işimiz.
Herifin ağzı ne kadar güzel laf yapıyor arkadaş ya. Oyuna girdim direkt Gora denk geldi bana ya, dört kollu tabut gibi.
Bak Emrahçığım, ben artık çok sıkıldım. Yapamıyorum. Romantiklik falan bana göre değil. Eda ile konuşalım, o karar versin. Yapsın seçimini. Akşam gidip konuşalım.
Tamam lan. Eda'yı görmek, musallat olmak, çıplak fotoğraflar göndermek yok.
Tövbe de lan.
Tüybe. Akşam otururuz bir yerde, üçümüz yemek yeriz, son kararı da Eda'ya bırakırız. Bak tekrar ediyorum. Kıza musallat olmak, çevresinde dolaşmak yok.
Tamam söz.
Tamam lan, benden de namus sözü.
Bir daha söyle.
Fanus sözü.
Namus sözü dedin ulan. Tekrar et.
Namus sözü.
Çık şimdi. Senin ağzını sikeyim ben.
Ne yapsak? Gitsek mi?
Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Metin.
Eda! Ya şerefsiz resmen dublaj yaptı bana ya. Bu nasıl timing lan?
Ulan normalde bu banklar bana hep kedinin köpeğin üzerine işediği, milletin ayakkabılarıyla üstünde bira içtiği, bilardo oynadığı, şarapçıların kafayı bulup kerkindiği tahta parçaları olarak gelirdi. Ulan burası meğer benim ben olacağım kara parçasıymış ya lan.
Hiçbir şey anlamadım.
Diyorum ki seviyorum Eda, seviyorum, seviyorum. Bunca kuşu satın al, besle, eğit, koreografi çalıştır, imanım gevredi. Ama senin için değer.
Hangi kuş?
Normalde bunlar göçmen kuş Eda. Sırf bu numarayı yapabilmek için yerleşik hayata ikna ettim. Bağcılar'da bir çatı katı tuttum, pet shop'ta işe soktum. Şimdi o pet shop'ta birbirlerini satıyorlar biliyor musun ya?
Eda mı diyor lan o?
Evet.
Allah! Rina, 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 Rina. Cumbarlı ganlı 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 gan.
Metin ne yapıyorsun?
Hazırlık yapıyorum anasını satayım. Yakında kurtlarımızı dökeceğiz. Belli ki düğün var. Gözümden yaş getirecek arkadaş. Koparmaya gelmiş.
Aslında bu numarayı kangallarla yapacaktım Eda. Ama onlar kalp yapmak yerine kurt boğmayı tercih ettiler. Ama durun, dahası da var.
Numara 2. Oh, bu senin suratın lan.
Senin suratını mı yapaydım lan kirven? He? Kızın suratını yapsam ya reddederse elimde patlayacak kuşlar. Bu her türlü evladiyelik yatırım.
Emrah ne yapıyorsun?
Hakikat ne yapıyorsun Emrah sen? He? Çoğalttın lan beni. Sabahtan beri uğraşıyorum, didindim, çalıştım, çabaladım. Bir geldin, pir geldin yine. Puç. Sen nereden geldin lan?
Aşık Veysel'in, Pir Sultan Abdal'ın doğduğu, yiğidin harman olduğu yerden, toprağı yiğit, yiğidi toprak kokan yerden, denizin, kumun, güneşin ahenkle dans ettiği değil, taşın, ayazın, toprağın tezenkle halay çektiği yerden, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı yerden. Bakınız Sivas Kongresi.
Görüyorsunuz değil mi? Adam hayatımda gördüğüm en yaratıcı girişi yaptı. Şerefsiz.
Bu sefer gelişme ve sonuç da var. Çalışıp geldim. Eda'cığım çok ağır bir hastalığa yakalanmışım. Ciğerlerimin filmini çektiler. Film ağır dram oldu. Mahsun çekti. En az 4 milyon gişesi var. Bak.
Ya.
Kalbimin derinliklerinde sen varmışsın kız. Kalbim Eda diye atıyormuş. Bilimsel verilerle geldim. Heyet raporu var elimde. Bu yüzden aklımdan çıkmıyormuşsun sen. Eda yetmezliği varmış bende. Eğer uygun Eda bulunmazsa hayata elveda diyecekmişim.
Sende var ya bela eksikliği var ama uygun bir bela buldun kardeşim. Ne diyorsun lan sen or?
Lan hala neyini anlamadınız? Seviyorum diyorum ya, seviyorum. Herkes duysun ulan. Seviyorum. Bana ne lan? Bana ne? Bozma lan beni. Hatalı dallama. Seviyorum diyorum burada yengene.
Ha, ben o duyguyu biliyorum ya. Köpek gibi değil mi lan?
Yok be. Özdemir Asaf kafiyeleri gibi. Nazım'ın memleket sevgisi gibi. Cemal Süreyya'nın Zuhal'e mektupları gibi. Seviyorum kız seni. Kimseyi sevmediğim gibi. Ben seni sevdiğimi tüm dünyalara bildirdim kız. İstanbul'da dolaşan seçim otobüsleri gibi bağıra bağıra millete söyledim. Daha ne yapayım?
Oğlum kız ilgilenmiyor lan. Yürü git. Adamı hasretme yürü git. Dilenci gibi yapıştın oğlum.
İlgilenmiyor musun Eda? Ben inatla tekrar dene tuşuna basarken sen inatla yok say tuşuna mı basıyorsun? Ütopyalar güzeldir be Eda. Ben bir kadın sevdim ki evim artık gül kokar.
Ama Emrah biz zaten denedik daha önce.
Ha, kızı duydun. Denedik diyor oğlum daha önce. Neyi üsteliyorsun sen lan? Adam olan laftan anlar. Kız genç girişimcilerin de önünü açmak istiyor. Onlara yol vermek istiyor. Biraz saygı duy ve kaygı duy.
Metin ne diyorsun?
Eda, sen beni ehlileştirdin, dinginleştirdin ve daha bir sürü şey. Bir ömür boyu seni mutlu etme görevini bana vermesini diliyorum Allah'tan.
Ah canım orada sıra var. Ben birim. Şunu da kafana indiririm ha.
Ne olur yani başımın tacı, kızımın güzelliğini aldığı annesi sen olsan.
Bir düşünmem lazım ya. Anam ne diyorum lan ben? Vallahi ben bile etkilendim ha. Hayalini kurduğum evlilik teklifini yaptı o.
Emrah.
Eda. Niyet ettim, eyledim Allah rızası için seninle bir düğün eda etmeye. Sivas'a seni gelin götürürsem bir dahaki seçimlerde kesin belediye başkanıyım. Emrah o tipli bunu başardıysa bu çocuğun yapamayacağı şey yok. Tuttuğunu koparır derler. Heykelimi dikerler Sivas Cumhuriyet Meydanı'na. Gel kanını İstanbul'un vampirlerine değil, Sivas'ın şifalı sülüklerini emdirmeye benimle var mısın?
Aa, yüzük mü aldın?
Yokum diyor. Ablasının iki kız kardeşi öyle olsun. Bu Peter Jackson da yüzük üçlemesini bu Türk kızları için yapmış. Yüzüğü gördüğünüz zaman hemen Gollum'a dönüşüyorsunuz. Su teraziniz bozuluyor. Sikerim yüzüğünü lan.
Dur hemen cevap verme Eda. Bekle bir fon müziği yapayım. Huri melek midir kimin soyundan?
Narariraриram.
Salınıp gidiyor dere boyundan.
Narariraриram.
Sivas ellerinin hangi köyünden?
Yeter ulan ibine.
Seni yaradana kurban olurum da ölürüm. Ceylanım sevdim. Yaradan Allah'a kurban olurum da ölürüm. Ceylanım sevdim.
Ben de çok güzel arya yapıyorum.
Arya.
Dur, dur yavrum, dur.
Arya, sevdamı dağlara yazarım. Arya, gözümü kırpmam yakarım. Arya, aşkımı ömrüne adarım. Arya, ben Arya.
Düşünmem lazım. Gideyim ben.
Fazla da düşünme Eda. Allah korusun kafayı yersin.
Emrah, I am the most complete fighter in the world.
Kardeş, I came from Divriği Sivas. Come here yiğido.
Pes mi lan? Ha? Pes mi? Pes demezsen bırakmam. Söyle. Pes mi FIFA mı lan?
Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun ya? Senin annen mi yıkıyor? Metin, bak böyle yaparsan sadece Eda'yı değil beni de kaybedersin.
Metin. Metin. İlaç poşeti mi o?
İlaç poşeti mi bu? Evet.
Oo. Oo. Tamam o zaman ben seni tutmayayım.
Ya bir dur gitme. Nereye?
Yok ya tamam yani sonuçta istediğin eczaneden alabilirsin değil mi?
Ulan 20 liralık bir şey. Ne var bunda? Ararım Feyza'yı, alırım parasını getiririm ne?
Metin, hiçbir zaman ince bir insan olamadın zaten de hani insan birazcık çaba sarf eder ya.
Ramazan'da biraz kilo aldım ama normalde inceyim ben.
Peki tamam kendine iyi bak.
Ya üstüme Emrah düştü Eda, utandım sana söylemeye ya. Ondan başka eczaneye gittim de götün niye ağrıyor diye sorma istedim. Fena mı ettim ya?
Bana bak ha, bu arada bizim de tesisat bozuldu. Ben de sizi aramadım. Şerif abi arayacağım tamam mı?
Aynı şey mi lan? Aynı şey mi? Senin üstüne Emrah düşse beni aramazsan anlarım. Ama senin beni araman lazım. Sonuçta ben senin eski eniştenin kardeşiyim. Aynı şey değil.
Bana bak sen benim arkamdan mı konuşuyorsun ha? Bir şey söyleyeceksen yüzüme söyle.
Yarım kilo tulumba istiyorum.
Abla sen böyle her gün geleceksen ayırayım. Yani Ramazan ya kalmayabiliyor.
Olur olur. Zaten her gün alıyorum. Şu pasta ne?
O mu? Bir abi geldi yaptırdı. Parasını ödedi. Sahibi gelip alacak dedi. Yoksa Eda Duru siz misiniz?
Evet de. Kim o? Adı ne?
Vallahi orta boylarda siyah saçlı, bıyıklı, saçlar düz.
Seyirciler hazır mıyız?